Oo, çok havalı. Yılan balığı oldum. Ben de semender oldum, tatlıymış. Ben de güzel bir deniz kızıyım. Vay be. Tal'a hoş geldiniz. Talk, Bikini ve Sünger Bob harika bir işbirliğiyle Stars'a geliyor. Kargaşa dolu yeni bir etkinlik, yengeç burgerler, yeni oyun modları ve iki yeni savaşçı, asi bir fare ve samuray sushi şefi ve de bir varmış bir yokmuş özel korku öyküleri. Talk, tuhaftı. Tal'a dönelim. Gizemli bir dalganın etkisiyle Bikini sakinleri Stars'a geldi. Bu temadaki sezon boyunca Sünger Bob ve arkadaşları özel bir etkinlikle para gelecek. Kostümü Mortis'in Bruce'da iki rengi daha var. Sünger Bob El Primo'nun bacağı zayıf ama yine de buraların en güçlü süngeri o. Bu kostümü kulüp etkinliğinden ücretsiz açabilirsiniz. Ayrıntılar sonra. Can kurtaranlığın tadını çıkarıyor. Siz yine de canınızı ona emanet etmeyin. Jessie'nin yanında bir de salyangoz var. Gary'nin tam dolu bir otomatik topu var. Bay Yengeç para kadar bir şeyleri patlatmayı da sever. Plankton yengeç tarifine bu sefer ulaşacak mı? Güçlendirmeler. Sünger Bob sezonuna özel olarak güçlendirmeleri kullanarak savaşçılarınıza yeni özel güçler verebileceksiniz. Yengeç, yosun sodası, saat klarnet, taslak ananas, baloncuk ve yem topları. Her sınıfın kendine ait güçlendirmesi. Bu sınıfın ilgili özelliğini güçlendirir. Her güçlendirmenin 3 yükseltme seviyesi vardır. Her seviyede savaşçılar daha da güçlenir. Tank, etrafınızda 3 yengeç döner. Yok edildiklerinde hasar direnci verir. Hareket hızını artırır ve süperi doldururlar. Destek, etrafınızda kalıcı bir iyileştirme alanı belirir. Ve dost savaşçıları iyileştirmek süperi doldurur. Süperi kullanınca bir güç küpü belirir. Yüksek hasar, düşmana vurmak güdümlü silahlar için. Yem topu verir. Hareket hızını artırır ve kısa süreli iyileşme sağlar. Alan kontrolü, saldırılar. Etkileyici klarnet müziğiyle güçlenir. Duvarların ve savaşçıların içinden geçen toplam 2 müzikli saldırınız olabilir. Keskin nişancı, temel saldırı arkasında düşmana hasar veren bir dizi baloncuk bırakır. Baloncukların sonunda bir patlama olur ve daha da çok baloncuk yayılır. Suikastçı, belirli aralıklarla bir belirir. Spatulanız varsa saldırılarınız sağlığı az olan düşmanları anında yere serer.
Alan etkili, kısa bir bekleme sonunda temel saldırırsınız.
Ayrıca bir düşmanı yok edince hızınız artar ve görünmez olurlar, hasar veren bir hasar alanı oluşturan ve sonra patlayarak hasar veren parçalara ayrılan bir ananas bırakır. Güçlendirmeler yalnızca sünger etkenli modlarda vardır. İçinizdeki Sünger Bob'u görmek istemezse hepsi çok güzelmiş.
Diğer modları oynayın. Yengeç restoran.
Peki bunları nasıl açacağım? İyi ki sordun. Güçlendirmeler. En yeni yemek trendi olan leziz güç yemeklerinden çıkar. Vay yengeç.
Bu yengeç restorandan yengeç parasıyla güç yemeği alabilirsiniz. Yengeç restoranda yengeç parasıyla alınan günlük teklifler olacak. Burada çeşitli tekliflerin yanı sıra en sevdiğiniz Sünger Bob karakterlerinin kostümlerini de bulabileceksiniz. Peki bu yengeç parası nasıl kazanılır? Bay yengeç parasının birazını dağıtmayı kabul etti, ne cömert. Sünger değişkeni olan modlar her günün ilk zaferinde ücretsiz yengeç parası verir. Bunlara iki yeni de dahildir. Yeni oyun modları. İşte deniz anası avı. Oyuncuların haritada deniz anası topladığı 3'e 3 1. En çok deniz anasıyla bitiren takım kazanır. Deniz anası 5 saniye tutulduğunda yakalanmış olur. Bu sırada yok edilirseniz deniz anasını düşürürsünüz. Düşmanı alt ederek daha fazlasını toplayabilirsiniz. Üçlü hesaplaşma. Çift hesaplaşma gibi ama 3 kişilik. Yani güçlü bir hesaplaşma. Bu oyun modunda 12 savaşçı 4 takım halinde savaşır. Şimdiye kadarki en büyük oyun modumuz. Çift hesaplaşma gibi en az bir takım arkadaşınız hayatta kaldığı sürece canlanabilirsiniz. O zaman kaos başlasın. Yengeç parası. Yengeç parası almanın birçok yolu vardır. Dan günlük bonusunuzu kapın. Her gün yengeç restorana gidip bedava yengeç parası alın. Sünger Bob Kare Pantolon etkinliği, Sünger Bob sezonu boyunca 5 Eylül'den 2 Ekim'e kadar sürecek. Yeni savaşçı, peynire bayılan biri geliyor. Grom'un park lağımında bulup sahiplendiği kör bir fare. Artık park bakım ekibinde. Kazma becerileriyle lağım tünellerinin bakımını üstlenir ve savaşta ortalığı birbirine katar. Küreklerini silah olarak kullanıp haritanın bir ucundan diğerine taş atar ve her sekmede alan hasarı verir. Süperini etkinleştirince kendi yaptığı kazma makinesine biner ve haritada ilerleyip hedefteki her şeyi yok eder. Küçük olsa da büyük sorun çıkarmayı iyi biliyor. Gizemli bir yüksek hasar savaşçısı ve kale avlusu üçlüsünün üyesi olan 29 Ağustos'ta 29 elmaslı peynir kostümüyle oyuna gelecek. Yeni savaşçı. Asla yenemezsin. Omae Hammo Shindairu. Nani? Para sushi restoranı açma zamanı gelmişti. Yanında da efsane bir suikastçı geliyor. Samuraylıktan terk bu sushi şefimizin parkta güzel bir aile hayatı var. Yine de geçmişinden bir şeyi saklamaya çalışıyor gibi. Ve her saldırıda sırayla değişen toplam iki saldırıya sahip. Biri atılma, diğeri ise kesme. Süperinde ise bir alanı hedef alıp güçlüce keserek ağır hasar verir ve kısa süreliğine hasar almaz. Sushi Samurai 26 Eylül'de Para gelip kendi üçlü ekibini kuracak. Meyve Samurai kostümünü de yanında getirecek. O bir değil. Yeni hiperşarjlar. Hiperşarjlanma zamanı. Poco'nun süperi, canı aşırı artırarak sınırı aşan cam kadar kalkan verir. Mortis'in süperi artık maksimum uzaklıkta dönerek tekrar aynı hasarı ve iyileştirmeyi sağlar.
Süper mermileri artık değerli bir paket.
İki kat bir kez daha sekip bölünür. Tara'nın süperi daha büyük ve daha uzun süreli. Nani'nin hiperşarjıyla süperi boyut olarak büyür ve hızı artar. Ve hiperşarjı süresince maksimum seviyeye ulaşıp, sürgün atışları artık düşmanı vurmasa da bölünür ve bölünen mermiler daha uzağa gider. Ayrıca menzili de biraz arttı.
Korkunç öyküler. Havalı, mor kostümler seviliyormuş. Ekim sezonunda bir varmış bir yokmuş dönüyor. Ama bir farkla. Peri masalı da neymiş? Korkunç öyküler daha iyi. Kostümü iskelet. Kötü kalpli ve kahraman renk seçenekleriyle geliyor. Karabasan Nani. Hem savaşta hem de rüyanızda kabusunuz olacak. Çilingir Kit. O da neydi? Herhalde rüzgar. Korkunç şövalye balta gitarı verip gerçek balta almış. Tellere değil savaşçılara vurmaya hazır. Karanlık kale ise kaya gibi, hatta taştan bir kale gibi sağlam. Sezonun aşamalı kostümü ise şeytan. Soylu olsa da karanlığa gönül vermiş. Lanetli Poco'nun gitarı da kendisi gibi havalı. Biraz daha değişiklik var mıydı? Tabii. İki yeni aşamalı etkeni. Sınırsız aksesuar. Aksesuarların kullanımı sınırsız. Ama 15 saniye bekleme süresi var. Bir savaşçıya vurunca kısa süreli hareket hızı artışı olur. Bir hayvan veya taret hasar verince. Bu hız bonusu sahip savaşçıya da uygulanır. İki yeni mini tema geliyor. Korkunç bir kostümle eski oyun modlarını diriltiyoruz. Vebat alanı, ölü yük ve zombi topu. Ve 3 zombi kostümü. Ürkütücü. Fikirlerin balondan çıktığını başından beri biliyorduk. Çürüyen dinamike de tam aksi. O kadar beyni var ama pek kullanamıyor. Kokuşmuş sarılmak için mezarından çıktı. Hasat Festivali içinde 3 kostümümüz var. Bu kostümler göğü aydınlatacak. Ay muhafızı, ay muhafızı ve ay muhafızı. Diğer kostümler. Kaptan bize güç. Pardon, kostüm lazım. Vampirimo, damarlarınızdaki salsayı emecek. Kaçık, işin aslını biliyor, gerçek olmasa bile. Kırmızı cekette, tek eksiği motosikleti. Şampiyonası ödül havuzunu, fanatik spor kostümüyle destekleyin. Hepsi oyunda. Ejderha Belle, ilk Supercell aşamalı kostümümüz. Tasarımcısı Nanaps. Sünger Bob sezonunda alınabilecek. Oyuncu simgesi aşağıdaki açıklamada. Men'in açılımı Minix anıyordum. Etiketiyle bu harika kostümü alma şansı yakalayın. Da eski ceketine ve saç kesimine kavuşuyor. İstediğinizi seçebileceksiniz. Mortis'in yine şapkası var.